ÖZDEN CERTEL İLE Sağlıklı Günler programına hoş geldiniz. Bu hafta en fazla karşılaştığım soru ödemle nasıl mücadele edeceğiz? Annemin bacakları şişmiş, ayaklarının altında öyle şişlikler var ki sıkıntı yaşıyoruz. Annemde lenfödem mi gelişmiş gibi sorulara böyle maruz kalınca sizlere birazcık ödemden bahsetmek istedim. Daha önceki programlarımızda lenfödem nedir, lipödem nedir, ikisi arasındaki fark nedir, normal ödemden lenfödemin farkı nedir? Bunlardan kısaca bahsetmiştim. Ama bugünkü programda ilk önce neler yapabiliriz? Bir kırık sonrası ödem geliştiğinde neler yapabiliriz? Kalp damara bağlı ödemde neler olabilir? Dahili sebeplerden kaynaklı, tiroidden vesaire kaynaklı altta yatan probleme bağlı olan ödemde neler yapabiliriz? Bunlardan kısacık şöyle kulağınıza küpe olabilecek tarzda bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz genellikle bacaklarda karşılaştığımız ödem sıvı birikimi nedeniyle oluşur ve çeşitli faktörlere bağlı olarak gelişir. Genellikle altta yatan bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Bu nedenle öncelikle bir sağlık danışanı tarafından irdelenmeli, altta yatan problem bulunmalı, ondan sonra ona uygun hangi tedavi gerekiyorsa o yapılmalıdır. Örneğin normal bir ödemse deriz ki ayakta fazla kalmışsınız, dinlenme ve bacakları yükseğe kaldırmamız gerekir. Bacakları düzenli aralıklara yükseğe kaldıracağız. Özellikle dinlenme sırasında kan dolaşımını artarak ödemi azaltacağız. Hatta bu esnada size bir iki tane pompalama egzersizi vereceğiz. Gerek otururken gerek yatarken bunları rahatlıkla yapabileceksiniz. Peki ikincisi neye dikkat edeceğiz? Klasik bir ödemden sebebini bilmediğimiz şöyle basitçe tuz tüketimini sınırlandırmamız gerekiyor. Sonlandırmamız değil değerli dinleyenlerim, sınırlandırmamız gerekiyor. Tuz vücutta sıvı tutulumuna neden olabilir. Bu nedenle tuz tüketimini azaltmak ödemi azaltmaya yardımcı olabilir. Hazır gıdalar, işlenmiş gıdalar, aşırı tuzlu yiyeceklerden kaçınmamız gerekir. Tamam, tuzu azalttık. O zaman su tüketimini artıralım. Ancak uzmanınız, doktorunuz ne kadar diyorsa, daha önceki gittiğinizde bu konular muhakkak konuşulmuştur. Hastalığınıza yatan, altta yatan bir hastalık varsa, ona binaen su tüketimi sınırlandırılmak isteniyorsa ya da artırılmak isteniyorsa doktora danışarak kafadan dolma, ben 20 bardak içtim, ben 2 bardak içtim, ben su içmiyorum gibi durumlardan kaçınmamız gerekir.
Paradoksal olarak yeterince su içmek vücudun sıvı dengesini korumasına gerçekten yardımcı olur ve ödemi atabilir. Ancak su tüketimi doktorunuza danışarak yapmanız gereken bir durumdur. Peki egzersiz yapalım. Egzersiz yapacağınız esnada da bizler sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Düzenli egzersiz, fiziksel uygunluk, kan dolaşımını artırmak ödemi azaltabilir. Ancak aşırı belirtileri, aşırı yorgunluk gerektiren egzersizleri önlememiz gerekir. Ödemin yerine derecesine uygun, hangi bölgeye aitse o bölgeye ait egzersizler vermeliyiz. Yani ayağın şişken ben evet size kol egzersizleri de verebilirim ama ayaktaki ödemi nasıl götürmemiz gerektiği, nasıl onun vücuda emilimini sağlamamız gerektiğini, bandajdan mı faydalanacağız yoksa pompalama egzersizleri mi vereceğiz, izometrik grup mu vereceğiz, bunları değerlendirmemiz gerekir. Peki kıyafet seçimi önemli midir? En sık karşılaştığım problem, o teyzecikler o çorapları giyerler, o ayak bileğinin üstünde o kadar sıkar ki boğum boğum vaziyette ya da dizin hemen altında boğum boğum vaziyette gelirler. Gerçekten bu da benim için son derece sıkıntılı. O nedenle lastiksiz, yani bacağı sıkmayacak ödem esnasında giyilen çamaşırlar var. Artık piyasada oldukça yaygın, alabileceğinizi düşünüyorum. En kötü şartlarda çorabın kenarını bir makasla gevşetmek yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Peki kıyafet seçimini doğru yapacağız. Bazen ödemin derecesine, yayılma yerine göre bası giysisi tercih ederiz. Belki ben basılamak istiyorum ama bazen öyle bir şey var ki hiç ödemin basılanmamasını, oranın sıkışmamasını istiyorum. Mesela lenf ödemde dar çorap giymeniz ya da bizim yaptığımız bandajların dağılıp bir yerde toplanması ertesi gün bizim için korkunç bir problem yaratır. Bunu yeniden ele almak, yeniden orayı direne etmek gerekir. Bazen de diyabet hastaları gibi o hastaların yara oluşturmaması için kesmeden, yaradan, sıkıştırmadan uzak tutmamız gerekir. Tamamen altta yatan hastalığınıza uygun değerlendirmeye göre kıyafet seçimlerinizi belirlememiz gerekmekte. Peki masaj yapma. Egzersiz yapmak tamam, masaj yapmak da olabilir. Ancak hafif masaj yapmak herhangi bir şeye zarar vermez. Fakat lenfatik drenaj yapmak tamamen bu alanda uzman, fizik tedavi uzmanları tarafından yapılır. Biz fizyoterapistlerin ekstra eğitim alarak uzmanlaştığı bir alandır. Manuel lenf drenaj yapmakla masaj yapmak bambaşka şeylerdir.
İtme yönlerimiz, ittiğimiz noktalar, lenf nodüllerine uygunluğun sağlanması çok önemlidir. Örneğin ben aşağı yönlü bir uyarım yaparım ya da kolunuzun sol tarafına doğru itme yaparım ama bilmeyen biri sağ tarafına doğru yapar, bu sefer şişmeyi artırır. Yani altta yatan hastalığı bileceğiz bir. Hastalığın gerektirdiği tedaviyi yapacağız. 2. Bunu doğru öğrenip icra edeceğiz. 3. Kulaktan dolma ya da evdeki herhangi birine yapıver, ediver, şu da şöyle yapmıştı asla demeyeceğiz. Dolayısıyla masaj yapmak olabilir ancak uygunsa. Masajı çok fazla basıda uygulamak mesela zarar verebilir. Ortopedik masajlarda da, sporcu masajlarında da belki direnç biraz daha fazla olabilir. Ancak fazlası bizim için ödem artırıcı sebeplerden biri olabilir. O yüzden masajın planlanması, hastaya uygun olması ve tercihen yapılması gerekmektedir. Peki her zaman soğuk mu uygulayacağım? Ödem var, ben soğuk koydum. Evet, akut dönemde koyabilirsiniz ama siz hangi dönemdesiniz? Soğuk kompresörleri biz genelde akut dönemde ısı artışının olduğu dönemlerde tercih ediyoruz. Buz uygulaması yapıyoruz ama bunu şöyle uygulamıyoruz. Getirip buzu direkt vücuda temas ettirmiyoruz elimizin üstüne. Önce onu ıslak bir havluya sarıyoruz ve 10-12 dakikayı geçmeyecek şekilde uyguluyoruz. Neden biliyor musunuz? Dakikalar bizim için önemli. Örneğin kırık sonrası ya da ilk tedavi yapacağız, buz uygulayacağız. Getirdik buzu lap diye yapıştırdık. Cilde zaten temas etti. Aradan bir süre geçtikten sonra sıcak etkisi yapacak ve yakacaktır. Buz yanıkları da gerçekten sıcak yanıkları gibi sıkıntı yaratan problemlerdir. Deri tahriş olacak. Bu sefer yara bakımı yapmamız gerekecek. İşler oldukça büyüyecektir. İlk önce bir ödemle baş ediyorduk. Şimdi bambaşka yarayla da baş etmemiz, yaranın oluşturduğu ödemle de baş etmemiz gerekecek. O yüzden evet, buz uygulaması yapabiliriz ama ne zaman yapacağımız çok önemli. Havluya sararak cilde direkt temas ettirmeden yapmamız çok önemli. Akut ve kronik süreçlerin uzmanlar tarafından belirlenmesi, sürelerin sizlere öğretilmesi gerekli ve muhakkak cilde temastan kaçınılmalıdır. Tamam, soğuk uygulamaları ve sıcak uygulamaları da anladık. Tıbbi tedavi olması gerekiyor. Tabii ki tıbbi tedavide eğer bunlarla baş edemediysek, yani ben elevasyonu aldım, yükselttim, egzersizlerimi yaptım, pompaladım, soğuk uyguladım, kıyafetlerimi ona göre seçtim, ara ara masajlarımı yaptım ama ben bir fayda göremiyorsam o zaman durumun şiddeti ve süresine göre uzman hekimimizin yönlendirmesinden sonra bizler ödem tedavisi yapacağız.
Bu ödem kalp yetmezliği mi, böbrek yetmezliği mi, dolaşım bozukluğu mu ya da altta yatan ciddi sorun ne, lenf ödem mi, bunu bilmemiz lazım. Hadi burada ödem mi, lenf ödem mi dediğimizde ikisi arasındaki farklara da değinelim ve ondan sonra programımızı yavaş yavaş kapatalım. Şimdi lenf ödem hep ödemle karıştırılır ya da herhangi bir dolaşım bozukluğundan sonra olan ödemle karıştırılır. Bizlerde bazı noktalar, kritik noktalar vardır. Lenfödemin oralarda olması, işte Stemmer pozitif vermesi, ayaklarda değerlendirmelerimiz tamamen uzman kişinin ellerde ya da ayaklarda dokunarak tercih ettiği yerlerdir. Gode bırakıyor mu? Yani bastırdığında göçüklük kalıyor mu, kalmıyor mu? Bu da bizim için önemlidir. Tiroid hastalarında ya da kalp damarda karşılaştığımız bazı ödem çeşitlerinde böyledir. Gode bırakmaz ama lenfödemde bastırırsınız, içinde derin bir ödem kalır, doku kendini toplayamaz. Vereceğiniz değerlendirmeler, hastalık yatkınlıkları burada bizim için önem arz etmektedir. O nedenle vücutta sıvı birikimine biz ödem diyoruz ama lenf ödem dediğimizde taşıma kapasitemizin azlığını, vücudun verdiği tepkinin ne kadar farklı olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Peki bu ödem, genel ödem vücutta genellikle sıvı birikimi işte sonucu oluşan şişkinlik olarak ifade ediliyor. Vücudun herhangi bir yerinde olabiliyor ama en sık ayaklarda, ayakta fazla kaldığımızda, bacaklarda ya da kırık sonrası rehabilitasyon döneminde gördüğümüz gibi ellerde, kollarda, yüzde şişme gibi görülüyor. Ödemin nedenleri arasında kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, karaciğer sorunları gibi faktörler yatıyor. Ödemin tedavisi altta yatan tedavinin tanının ne olduğuna göre değişiyor ve belirli bir hastalığa yönelik gerekirse tıbbi ilaç tedavilerinden sonra kullanılan bandajlarla ve egzersiz programlarıyla azalıyor. Lenfödemde ise durum biraz daha farklı. Lenfatik sistemdeki bir sorun nedeniyle, yani taşıma kapasitemizdeki bir sorun nedeniyle vücutta bir birikim, sıvı birikimi oluyor. Şişlik ve şişkinlikler ifade ediliyor. Lenfödem genellikle bir veya birden fazla uzuvda, bacaklarda veya kollarda oluyor. Genital bölgede olabilir, yüzde olabilir ve karında olabilir, sırtta olabilir ama bunların hepsinin olma sebebi iki sebepten olur. Lenf damarlarının tıkanması ve lenf düğümlerinin çıkarılması gibi değerlendirilebilir. Biz şöyle dersek daha aydınlatıcı olabiliriz. Primer lenfödem, yani doğuştan gelen lenfödem türleri olabilir ya da sekonder lenfödem, altta yatan başka bir hastalıktan sonra veya cerrahi bir müdahaleden sonra gelişen Lenfödem olarak olabilir. Peki biz bu tedaviyi nasıl yapacağız? Bu şişliği nasıl azaltacağız? Gelelim masaj yapalım, gelelim soğuk koyalım, ilaç verelim. Bunlarla azalmayacaktır. Manuel lenf drenaj teknikleriyle tek tek hasta soyulacak. Soyulduktan sonra anatomik olarak lenf düğümlerine yönelik manuel lenf drenaj uzman fizyoterapist tarafından uygulanacaktır. Ortalama 45-55 dakika arasında drenaj, ardından da bandaj gerekiyorsa bandaj, bası giysisi gerekiyorsa bası giysisi tercih edilecektir. Hedef her zaman şişliği azaltmak, lenfatik drenajı artırmak, semptomları yönetmeyi amaçlamaktır. Lenfödem nedeniyle şiddetine, süresine bağlı olarak değişik tedavi teknikleri kullanılabilir. Tedavi seçenekleri arasında drenajın dışında bası giysileri, egzersizler, cilt bakımı ve bazen de cerrahi müdahale gerekir. Ama burada en önemli şeylerden biri cilt bakımıdır. Cilt bakımı o kadar mühimdir ki en ufak açtığınız bir yara bir günde artabilir, büyüyebilir. Yara bakım malzemeleri, yara bakım uzmanları tarafından yapılmalıdır. Direne ettiğimiz noktalar bir ekip tarafından temizlenir ve toparlanır. Özetle başımıza alacağımız iş çok olur. Ödem ve lenfödem arasındaki farkı böylelikle biraz daha irdelemiş olacağız. Yani ödemde genel bir sıvı birikimi şişkinlikle ifade ederken lenfatik sistemdeki sorunlardan kaynaklı sıvı birikiminde ise lenfödemi dile getireceğiz. Her iki durumda da doğru tanı ve uygun tedavi için bir sağlık uzmanına başvurmak zorundayız. Doğru tanı ve tedavi ile yola devam etmez isek durumun şiddetinin artacağı, yayılımın artacağı, hayat hikayesinin ve kalitesinin ne kadar azalacağı, vücutta yara açılma ihtimalinin artacağı, risklerin, enfeksiyon risklerinin artacağı ve tedavi programının uzayacağı unutulmamalıdır. O nedenle erken tanı ve erken müdahale son derece önemlidir. Umuyorum ufak bir hatırlatma, ufak bir değerlendirme programı olmuştur sizler için. Sağlıklı, ödemsiz günlerde görüşmek dileğiyle. Saygılarımla.